Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Afra Saraçoğlu yani Seyfer'in odasında sahneleri çekiliyor. Kamera arkası işte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Dizimizin kamera arkası terastan görüntüler. Son paylaşımı sizlere aktardım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Videolarımızın altında yorum kısmında kendi yorumlarınızı ve sorularınızı yazın. Sezon finaline bu hafta çıkacak bölüm de neler olacak, bizleri neler bekleyecek hepsini ayrıntılarla sizler için özel paylaşacağım arkadaşlar. Birkaç saat içinde yeni görüntülerimiz olursa o görüntüleri de sizlere aktaracağım.